Yusuf, Yusuf, Yusuf iyi misin? Yusuf, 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 Yusuf bakayım, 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 bakayım. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Yok, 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 bir şey, bir şey yok. Yok, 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 yok. Hay Allah senden razı olsun mübarek. Hızır gibi yetiştin. M- mübarek nereye? Hele bir dur yahu. Kimsin? Nereden gelir? Nereye gidersin böyle?
Ondan gelir ona giderim. Menzile varanda konar göçer. Gelip geçerim.
İyi o vakit. Ona varmadan bir de dergahımıza konuver. Misafirimiz ol bir vakit. Yusuf'umuza Hızır gibi yetiştin. Hakkın ödenmez.
Beni ağırlamak, derdimi çekmek zordur erenler. Siz bana katlanamazsınız.
Gelmek sana, katlanmak bize.